Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Öncelikle herkesin Şeker Bayramı kutlu olsun. Tüm herkes sevdikleriyle güzel bir şekilde bayramlarını geçirmesini temenni ediyorum arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir şekilde. Bugün bayrama özel aslında deste seçimi bir video çekmek istedim. Bu bayramda şu anda videoya denk gelen arkadaşlarımın bekledikleri birileri varsa eğer, küs olduğunuz, ayrı olduğunuz, bunlardan bir arama olacak mı, bir özür olacak mı gibi bir konu düşündüm aslında. Bu isterseniz bir arkadaşınız olabilir, isterseniz bir eski ilişkiniz olabilir. Kim olursa küs olduğunuz veya aranızın bozuk olduğu kişiler olabilir. Kimlerden haber gelebilir? Konu bu arkadaşlar. İki tane görselim var. Birinci görsel bu balıklı görsel, ikinci görsel de fil. Seçtiğiniz görsele göre ben zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Evet, bakalım kimlerden bir arama alabilirsiniz. Bu bir mesaj da olabilir tabii ki. Bir arama da olabilir. Bir tane kart attı. Bunu alacağım. Değnek Prensi geldi. Aşıklar kartı attı. Güç kartı. Bugün atıyor kartlar ve kılıç dörtlüsü. Ve tılsım ası geldi. Balık, Tagral, ağaç, Turan, Gamhat. Ne kadar çok 3 tane kişi enerjisi geldi destede. Hem Tagral, hem Turan, hem de Gamhat karakterleri geldi. Tamamlanma, yolculuk, biz dünyayız, tecrübe etme ve yanılsamaların ötesi kartı geldi.
Meditasyon, dua ve geçmişi bırakmak. Bir tane de size tavsiye alalım. Ay pardon, tavsiye dedim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Mesaj alalım diyecektim. Destenin sonunda bir tavsiye çekeriz size. Evet. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Size gelen mesaj. Toprak onlusu geldi arkadaşlar. Refah, güvenlik ve gelenek dedi. Tam da bayrama özel bir mesaj geldi aslında. Eğer uzun zamandır aile bireylerinizi görmüyorsanız ya da aile bireyleriyle alakalı sıkıntılar varsa, ki burada büyük bir aileden bahsedilir aslında toprak onlusunda. Yani kendi çekirdek ailenizin dışında anneanne, babaanne, teyze vesaire, kuzenler sanki birlikte bir geleneksel bir aile yapısı içerisinde bir yerlerden birilerinden de haber gelebilir. Eğer zaten aile bireyleriyle bazılarıyla aranızda sıkıntı varsa onlardan da güzel bir hamleler de görebilirsiniz. İlk mesaj direkt aile ile ilgili geldi arkadaşlar. Eğer zaten evliyseniz ve evliliğinizde sıkıntı varsa da belki de eşinizin aile tarafındaki bazı kişilerin size bir haberi olabilir. Bu da yine mesaj olarak gelebilir arkadaşlar. Hadi başlayalım şimdi. Kimlerden size iletişim gelebilir diye sorduğumda hem Tagral hem Turan hem de Gamhat 3 farklı kişi enerjisi, 3 farklı erkek enerjisi geldi. Tabi dinleyenler eğer erkekse beni şu anda izleyen arkadaşlarım, onların da 3 tane farklı kişi gibi düşünebilirsiniz. Yani kadın erkek fark etmez. Şimdi burada öncelikle hem duygusal ilişki içerisinde olduğunuz kişilerden, hem bir şekilde belki de evlilik yolunda olduğunuz ama olamayan, bir de arkadaşlar Gamhat karakteri de biraz daha vurduğum duymaz, sorumsuzca davranıp sizi düşünen birisinin enerjisi çıktı burada. Şimdi burada hem geçmişten bazı kişilerin olabileceğini hem de şu anda güncelde de eğer bir ilişkiniz vardıysa ve bir şekilde araya mesafe girdiyse de bu kişilerden de bir hamle olacağını söyledi. Yani farklı farklı kişiler, hem eskilerle bağlantılı bir yerlerden haber hem de günceldeki ilişkilerle ilgili haberler gelebilir dedi. Ve merkeze aşıklar kartı geldiği için de burada çok fazla arkadaşlık, dostluk teması görmedim ben. Daha çok duygusal ilişki anlamında geldi arkadaşlar. Şimdi eğer burada değnek prensi balık ve tamamlanma kartı geldi ve geçmişi bırakma kartı, dua kartı var. Şimdi şöyle bir yorum yapacağım. İlk gelen değnek prensi balıkla beraber. Eğer zaten siz birisinden bir haber bekliyorsanız ve bu haber bir türlü sizin istediğiniz zamanda gelmediyse arkadaşlar, bu kişiden bir haber gelebilir dedi kartlar. İlk açılışı bu şekilde yaptık. Ama burada sanki bu kişi değnek prensiyle geldiği için ve balık çok da kararsız aslında gelip gelmeme konusunda da diyebilirim.
Bir diğer ihtimalle aşıklar ve tagral ve yolculuk kartı geldi. Burada bir şekilde aslında duygusal anlamda ilişki yaşadığınız ama yol şehir mesafesinde olan, uzakta olan ya da bir şekilde araya mesafe girdiğiniz birilerinden de haber gelebilir ama bu kişi tagral formuyla geldiği için biraz daha aslında bu form narsist bir kişiden bahsedebilir. Onun dışında aslında çapkın birisinden bahsedebilir. Çok fazla ilişki ciddiyetine almayan birisinden bahsedebilir. Dürtüsel hareket eden birisinden bahsedebilir. Bu tarz birisi vardıysa hayatınızda sürekli ilgi isteyen, kur yapan, çok fazla evliliğe sıcak bakmayan bir karakter formuyla da geliyor. Ama bakar mısınız, gözü arka tarafta, yani size doğru bakıyor ve yolculuk kartı da çıkmış. Eğer böyle bir kişi tanıyorsanız ve sizden şehir veya ülke mesafesinde yaşıyorsa, ki böyle bir durum olabilir, bu kişiden bir hamle gelebilir. Ya da zaten araya mesafe girmiş birisi de olabilir dedi kartlar. Şimdi bunun dışında güç kartı, ağaç ve biz dünyayız kartı da geldi arkadaşlar. Çok sağlam köklerinizin olduğu veya hakimiyet kurduğunuz birilerinden de bir haberler gelebilir ama bu zaten hayatınızda daha çok olan kişiler gibi gördüm. Yani bu size çok sürpriz olmaz. Tagral biraz daha sürpriz bir karakterle geliyor ama onun dışında güç, ağaç ve biz dünyayız kartı zaten beklediğiniz kişilerden de hamleler gelinebilir dedi. Ve burada zaten sağlam ve köklü olduğunuz kişiler olarak resmedilmiş. Yine burada biz dünyayız kartı ile beraber belki de gerçekten sizden uzakta birisi olabilir bu kişi ya da biz dünyayız ağaçla beraber belki de mesajla gelen toprak onlusu enerjisi gibi sağlam köklü olan, belki ailesel bir durumla bağlantılı olduğunuz veya evli olduğunuz ama uzak kaldığınız birilerinden de haber gelebilir ama çok sürpriz değil dedi bu kişi için. Onun dışında kılıç dörtlüsü, Turan ve tecrübe etme. Arkadaşlar şimdi buradan yorumu şöyle ayıracağım. Tabii ki herkese hitap etmez. Sonuçta bir sürü insan izliyor burada. Bir sürü kişinin enerjisi akıyor. Kolektif açılımlar olduğu için. Ama bir şekilde ilişkisi olan bir kişi var burada. Turan karakteri evli birisinden de bahsedebilir. <coughs> Pardon. Ama ilişkisi olan birisinden de bahseder. Ya sizinle aslında bir şekilde olduramadığınız ya da bu kişinin ilişkisinden dolayı, sizin ilişkinizden dolayı olmadığınız ama aklı sizde kalan ve bir şekilde size haksızlık yaptığını düşündüğünüz, şu an güncelde ilişkisi devam ediyor olsa, hatta evli dahi olsa ya da o aşamada bile olsa sizi düşünen birisinin tecrübe etme kartıyla beraber yaptıklarını, sizinle olan süreci bayağı bir düşündüğünü, hatta tecrübe ettiğini söyleyen durumlar var. Peki bu kişinin haber mi gelecek? Burada ciddi anlamda sizi düşünen, yoğunlaşan birisi var ama bu kişinin ilişkisi var gibi de resmediliyor. Bakar mısınız? Kılıç üçlüsü zaten bu kişinin ilişkisi var. Peki bu kişinin haber mi gelecek?
Bu kişi evli bile olabilir şu andaki. Zaten evli demiştim. Yani şu haber gelmese bile belki rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Yani böyle telepatik anlamda hissettiğiniz evli olabilir bu kişi ki yüksek ihtimal evli gibi çıkıyor. Dediğim gibi burası herkese uymayacaktır ama bir şekilde başka kişilerin araya girdiği birisinin yani iletişim anlamında olmayacaksa bile telepatik anlamda size enerji göndereceğini ve bir anda aklınıza yoğun bir şekilde gelebileceğini görüyorum. Bu kişi de sanki iletişim anlamında böyle olacak gibi arkadaşlar. Bir şekilde sorumluluk almamış ama sonrasında tecrübe ettiği şey de yaptığı durumları, sizinle ilgili olan süreçleri ciddi anlamda düşündüğünü de görüyorum. Onun dışında bir Gamhat <laughs> profili daha çiziliyor. Şimdi Gamhat profilinde biraz daha vurdum duymaz bir karakter vardır arkadaşlar. Gezen, tozan, yanlış olduğu için söylemiyorum. Ama formu bu şekildedir Gamhat'ın. Çok da fazla aslında ileriye düşünmez, uzun vadeli planlar yapmayı sevmez. Kendi hayatına keyif almayı seven bir karakterdir Gamhat. Çok da ciddiyetle yaklaşmaz aslında ilişkiye. Ama sanki bu kişi biraz daha tılsım asıyla beraber geldiği için de ilişkiye dair sorumluluk almak adına belki de bir hamlesi olabilir ve bu uzun vadeli hamleyle gelecek olabilir. Ama burada yanılsamaların ötesi kartı geldiği için sonuçta kişi Gamhat arkadaşlar. Değişir mi? Çok fazla değişmez. O yüzden de ciddi anlamda size bir vaat de geliyorsa bu vaadin olup olmayacağını zaman gösterir. Ama yanılsamaların ötesi kartıyla geldiği için de çok fazla beklentiye girmemek daha iyi hayrınıza olabilir diyebilirim size. Evet, böyle geldi mesajlar. Hadi bir de size tavsiye alın. Peki siz bu süreci gerçekten nasıl geçirmelisiniz? Siz ne yapmalısınız? Diyelim ki bu kişiler size bir şekilde telepatik olarak ya da normal iletişim olarak iletişim kurdular diyelim. Sizin tavrınız nasıl olmalı? Size mesaj isteyelim. Kılıç Şövalyesi, İmparatoriçe, Değnek Dokuzlusu, Azize ve Değnek Dörtlüsü. Evet, sizin tavrınız nasıl olmalı diye sordum. Yani size tavsiye istedim arkadaşlar. Burada. Şimdi bu kişilerin zamanında size nasıl davrandığını unutmadan konuşmanız gerekiyor. Yani bu kişiler sizin kalbinizi kıran kişiler, sizi belirsizlikte bırakan ve bir şekilde sizi zamanında üzmüş ve depresif düşmeye itmiş kişiler gibi çıkıyor arkadaşlar. Ama siz bu son noktada geldiğiniz noktada imparatoriçesiniz ve azizesiniz. Yani siz aslında içinize ne doğuyorsa bu kişilerle alakalı, zaten geçmiş geçmişte kaldı. Ben onunla yaşadığım durumları biliyorum. Yani o kişi bana gelse özür de dilese tamam, özrünü kabul ederim. Ama ciddiyetle bir ilişkiye başlar mıyım? Ya da ciddiyetle o kişi olduğu gibi kabul eder miyim? Burada bu arada evli olanlar, eşin ailesi tarafından da böyle bir muamele bekleyenler, görenler de olabilir. Eşin özellikle anne tarafı, annesiyle ilgili sıkıntı yaşayanlarla ilgili de. Evet, sen bu kişiyle ilgili böyle şeyler yaşamış olabilirsin.
Ama daha sakin, azize, daha dişil enerjiler baskın gelmiş arkadaşlar. Yani daha alan tarafta, daha sakin, daha sükunetle, daha empati yapabilen bir şekilde. Ama tabii ki yapılanları unutma. Evet, unutmayın. Ama bir şekilde bu insanları dinleyebilirsiniz. Onlar size kendileri anlatabilir. Siz dinleyen tarafta, anlayan tarafta olabilirsiniz. Empati geliştirebilirsiniz. Ama size kendi özgüveninizi, öz değerinizi düşürmeden merkeze kendinizi koyarak hareket etmeniz gerekiyor dedi kartlar. Bakın değnek kraliçesi formu gibi. Yani burada daha cesur, güçlü tarafta olduğunuzu bir şekilde hissettirmeniz ve hayatın merkezine kendinizi koyacak şekilde insanları da hayatınıza eğer dahil etmek istiyorsanız da dahil edebileceğinizi söylüyor. Yani merkeze kendi öncelikleriniz, kendi beklentileriniz, eğer bunlar karşılanırsa karşı taraftan ondan sonra belki de harekete geçebilirsiniz dedi kartlar. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese tekrardan aslında güzel bayramlarım, niyetlerimi gönderiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet, merhabalar. İkinci desteği seçenler, yani fil görseli seçenlerle devam edeceğim açılıma. Evet, bakalım arkadaşlar. Onu almayacağım. Tam atmadı çünkü. Evet. Bu desteği dinleyen arkadaşlar için bu bayramda kimlerden bir haber gelebilir, iletişim olabilir? Herkes olabilir bu. Arkadaşınız olabilir, aile bireyleriniz olabilir, İlişkide yaşadığınız insanlar olabilir, duygusal ilişkilerde. Hadi bakalım. Değnek ikilisiyle açılışı yaptık. Kılıç dokuzlusu. Kılıç yedilisi. Büyücü. Ve değnek üçlüsü. Buranın enerjisi bayağı farklı geldi bir önceki desteğe göre. Yere atarsa kartları alıyorum ama böyle çevirirken, karıştırırken ters döndüğünü çok almak istemiyorum arkadaşlar. İçimden <laughs> gelmiyor yani, enerji o şekilde. Bir özel bir anlamı yok. Parsadra, Ay, Afyon, Ariman ve Balık. Burada sizi bayağı üzen kişiler görünüyor arkadaşlar. Ben burada araya girmiş, size belki de yalan söyleyen, iftira atan ve sizin canınızı çok sıkan insanları görüyorum. Bir önceki destede biraz daha ilişkisel boyutta çok fazla gelmişti. Kontrol, tükenme, ödün, bütünleşme ve zihin. Of, enerjiler biraz ağır geldi.
Evet, atan kartı alacağım. Yansızlık. Aydınlanma ve bilgiden vazgeçmek. Evet ve mesaj gelsin size. Evet, bakalım. Size gelen mesaj. Evet, size gelen mesaj hava kralı geldi arkadaşlar. Bilgili, objektif ve saygın dedim. Şimdi böyle birisinden bir hamle gelebilir size. Hava kralında biraz daha tabii duygusal kartlardan ziyade objektif ve mantıklı ilerleyen birisi vardır. Belki de biraz daha size duygusal bir şeyler beklediğiniz değil de mantıkla objektif birisi olabilir. Ya da bu kişi eğer bir ilişkiniz vardıysa ve bu kişiden bir haber bekliyorsanız da bu kişi hava kralı enerjisi taşıyor olabilir. İkizler, terazi, kova. Şimdi mesajlar bu şekilde geldi. Hadi bakalım size kimden haber gelebilir dedik bu bayram içerisinde. Arkadaşlar burada bu destede çok ciddi anlamda canınızı sıkmış, hayatınıza bazı noktalarda gerçekten uykusuz geceler geçirmenize sebep olmuş. Hatta size yalanlarıyla, iftiralarıyla gerçekten kendinizden bir şekilde kendinizi sorguladığınız, enerjinizin bitik olduğu kim varsa. Burada o kadar ağır enerjiler geldi ki kontrol, tükenme, ödün, zihin, yani kafanız inanılmaz karışmış, inanılmaz bunaldığınız dönemler olmuş. Hatta neden böyle olduğunu anlayamadığınız, çünkü ay belirsizlik veriyor arkadaşlar biliyorsunuz. Bu noktalarda bazı kişilerden evet haber gelinebilir ya da o kişiden haber gelmese bile o kişinin haberleri size gelebilir. Yani örnek veriyorum, sizin canınız çok sıkmış birisi vardı ki ben burada çok net iki kişi enerjisi görüyorum. İki kişinin enerjisi var. Bu iki kişi enerjisinden doğrudan size haber gelmese bile dolaylı yoldan size bir haber gelebilir. Ve bu haber bu kişilerin aslında hayatının şu anda nasıl olduğuyla alakalı. Eğer ki size haksızlık yapan bazı insanlar, ki burada zaten böyle görünüyor, bu kişilerin size haberleri gelecek arkadaşlar. Burada yansızlık, aydınlanma ve bilgiden vazgeçmek kartı. Belki çok uzun zaman, belki de çok uzun süre size kimin gerçekten bu enerjiyi yolladığını ya da olayları çok net anlayamamış olabilirsiniz. Ama sonrasında fark ettiğinizde yani evet ya bu insan bana bunu yapmış ya da ben nasıl bunu fark edememişim dediğiniz bir aydınlanma, bir farkındalık süreci olmuş. Ki burada afyon kartı var. Belki çok uzun süre birileri tarafından yalana maruz kalmış ve o yalana inandırılmak durumunda bırakılmışsınız gibi görünüyor arkadaşlar. Yani burada sonrasında bir farkındalık var. Sonrasında bir aydınlanma var.
Ve siz aydınlandığınız ve fark ettiğiniz noktada, ki biraz zaman geçmiş bunu anlayana kadar belki de. Çünkü bu kişiler gerçekten çok ay hem belirsizliktir hem de rengini çok belli etmez arkadaşlar. Sonuçta gece vakti çıkıyor. Yani hava karardığında karanlıkta kalıyor. Sizin çok da farkına varamadığınız bazı durumlar, olaylar arkanızdan işler çevrilmiş olabilir. Ve siz farkında olarak veya olmayarak çok fazla ödün vermiş, sizin dengenizi bozmuş insanlar var. Belki bu kişilerin vesilesiyle Kılıç Kralı gelmişti mesaj olarak. Belki bu kişi vesilesiyle size bu taraflardan haber de gelecek olunabilir dedi kartlar. Siz biraz daha gözlemleyeceksiniz ama burada evet sizin canınızı sıkmış ama ciddi anlamda iftiraya kadar belki de yalanlar söylemiş ve bu yalanlara sizi inandırmış kişiler gibi görünüyor arkadaşlar. Burası çok ağır geldi. Hadi bakalım size biraz daha mesaj gelsin. Kimden haber gelebilir? Biraz daha mesaj ver bize. Güneş. Kılıç altılısı. Değnek ası. Kupa kralı. Ay çok güzel geldi. Ay harika. Değnek sekizlisi. Şimdi bu kadar ağır enerji. Siz bunları zaten bence farkına varmışsınız. Geç olsun ama güç olmasın arkadaşlar. Burada evet böyle durumlar zaten yaşanmış. Yani bunlar biraz daha geçmiş enerjisi çıktı zaten burada. Bunlar yaşanmış ve bunların hayatında olan giden belki de olumsuz durumlar size bilgi olarak gelebilir. Ve bu kişiler size nasıl bir haksızlık yaptıysa emin olun ilahi adalette onların aleyhine işliyor gibi de görünüyor arkadaşlar. Şimdi peki size başka kimden haber gelebilir dedim. Burada çok güzel enerjiler geldi. Kılıç altılısı, değnek ası ve kupa kralı güneş kartı. Şimdi güneş sizi gerçekten çok fazla özleyen, sizinle görüşmek isteyen ve zaten direkt iletişim kartı geldi. Bir kupa kralımız var burada. Bu kişi sizden bir şekilde uzaklaştı veya araya mesafe giren birisi olabilir. Olmasa da bu kişi sizden belki uzakta bir yerde yaşıyor olabilir. Yol şehir mesafesinde olduğunuz birileri olabilir. Bu kişi size gelip tatil planı veya sizi görme planı yapıp bununla ilgili haber verecek olabilir. Yani burada pozitif, olumlu bazı durumların olacağını gösteren kartlar çıktı baskın bir şekilde. Bu açıdan çok sevindim. Belki beraber tatil planı yapmış olabilirsiniz ya da bu kişi size sürpriz yapıp sizin olduğunuz yere gelmek, sizi görmek isteyecek olabilir. Burada çok güzel bir başlangıç ve fırsatı yakalamak isteyen birisi görünüyor ve bu tamamen duygusal ilişki anlamında da gelebilir arkadaşlar. Kupa kralı geldi çünkü. Ve bunun haberi de zaten değnek 8'i iletişim, hızlı bir iletişim dediği kartlar Kupa Kralı formuyla geliyor. Bu kişi hem duygusal anlamda size yüksek olabilir ya da gerçekten balık, yengeç, akrep etkisi taşıyan birisi olabilir dedi kartlar. Çok güzel geldi. Hadi şunu da soralım peki. Siz bu süreçte size diyelim ki bu kişi haber yolladı, haber geldi. Peki sizin tavrınız ne olmalı? Yani siz nasıl davranmalısınız? Bir de size tavsiye soralım. Hadi bakalım.
Aziz. Azize. Ay ne kadar güzel iki kart geldi. Aziz ve Azize diyor. Tılsıması. Adalet. Arkadaşlar 5 tane majör kart çıktı. Yani Aziz ve Azize yan yana geldi. Tılsıması, adalet ve denge demek ki çok uzun zamandır ilahi adalet beklediğiniz, çok uzun zamandır haksızlık yapılan şeylerin adaletin yerine geldiğini göreceğiniz bir durum var arkadaşlar. Çok net bir şekilde. Bunu hem içsel olarak hissedeceksiniz. Yani manevi anlamda bu çok net bir şekilde hissettirilecek kendisini. Hem de gerçekten belki de mahkemelik olduğunuz kişilerin de davası sonuçlanacak olabilir. Böyle bir durumda var. Ama her halükarda burada diyor ki size kim haksızlık, kim yanlış yaptıysa ilahi adalet onların lehine işliyor. Ve bu durumda da siz dengeye gelip aslında enerjiniz çok temiz bir şekilde, eğer siz doğru ve dik durduysanız eğrinin belli olacağı bir süreç bu bayramda sizi olacak gibi görünüyor. Hem Aziz hem Azize. Arkadaşlar burada şimdi şöyle bir şey var. Aziz, Azize ve tılsıması. Eğer birisinden bir haber bekliyorsanız ve bu bir duygusal haberse bu kişiyle toplum normlarına çok uygun bir birliktelik olabilir dedi ve bu birliktelik çok uzun vadeli olabilir. Şimdi böyle bir mesaj var. Çünkü Aziz ve Azize aslında manevi anlamda da birbirlerine çok uygun iki kişinin enerjisinden bahseder. Aziz boğa enerjisidir. Azize yengeç enerjisindedir. Her iki taraf da manevi anlamda toplum geleneklerine, göreneklerine uygun şekilde davranırlar ve tılsıması da gelmiş. Demek ki uzun vadeli birliktelikler de olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa da dediğim gibi size yanlış yapan kişilerin haklarının, yani sizin lehinize işlediğini ve bu süreçte size destek olacak insanın da varlığını bahseder. Belki bu Aziz formu uzun süre karşı tarafta sizi karşı savunduysa, yani sizi aleyhinize şeyler söylediyse sizin doğru olduğunuzu anlayıp sizin yanınızda, safınızda duracaktığı gibi bir enerji de var. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir. Burası biraz karışık oldu ama bu şekilde bir durum var. Yani haklı, haksız, doğru, eğri belli olacağı bir dönem var. Peki siz ne yapmalısınız diye soruyorum. Zaten Azize ile geliyorsunuz. Siz ne yapacağınızı gayet de iyi biliyorsunuz. İçinizde doğan şeyler olacaktır. Ama Azize de aslında eylemsel olmaktan ziyade biraz da alan tarafta, sakin tarafta kalmak gerekir. Size bir şeyler anlatılsın, siz sadece oturun koltuğunuza ve olanları keyifle izleyin diyor kartlar. Çok da fazla eyleme geçmeyin, atak olmayın. Size gelen, sunulan fırsatları da tabii ki değerlendirebilirsiniz ama dengeli bir şekilde. Yani gergin, girişken veya bir şey atak bir şekilde değil. Siz sadece oturun ve olayları izleyin, gözlemleyin diyebilirim. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum da bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz diyorum ve kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.